Apsiyon'da bankalarınızı tanımlayabilir, oluşturduğunuz bankalarınıza para giriş ve çıkış işlemlerinizi yapabilirsiniz. Banka tanımınızı yapmak için sol taraftaki menülerimizden Tanımlar, Kasa ve Banka Tanımları alanına gelin. Kaydı yapılmış tüm kasaları göreceksiniz. Yeni kasa butonuna tıkladığınızda oluşturacağınız kasanın bilgilerini yazacağınız ekran gelmektedir. Kasanızın adını yazın, ardından kasa tipini seçin. Diğer parametreleri isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Ardından banka hesap bilgileri sayfasına gelin. Bankanızın tüm bilgilerini bu alandan girebilirsiniz.